Uluslararası Fatih Sultan Mehmet Anadolu İmam Hatip Lisesi tarafından hazırlanan Kur'an-ı Kerim ve Hüsnü Hat sergisinin açılışı gerçekleşti. Eğitim öğretim süreçleriyle ilgili görüş, öneri ve geri bildirimlerin değerlendirildiği okul ve kurum müdürleri buluşmalarının otuz dördüncüsü Gazi Osman Paşa ilçemizde yapıldı. İl Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, Fatih ilçemizde yapımı devam eden Yavuz Selim Ortaokulu ve güçlendirmesi devam eden Fatih Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde incelemelerde bulundu. Çoklu yabancı dil eğitimi modeli kapsamında Beşiktaş Gazi Osman Paşa Ortaokulu'nu ziyaret eden İl Müdürümüz Yentür, öğrenci ve öğretmenlerimizle bir araya geldi. İl Müdürümüz Yentür, İstanbul Erkek Lisesi'nde düzenlenen iftar programında pansiyonda kalan öğrencilerimizle bir araya geldi. Hüseyin Keçici Özel Eğitim Uygulama Okulu öğrencimiz Ömer Doruk Akarsu, iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü vesilesiyle havayolu şirketiyle uçuşunu gerçekleştirmiş ve hayali olan uçuş anonsunu yaparak bu özel günde farkındalık oluşturmuştur. Beşiktaş Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, Kabataş Erkek Lisesi, Ortaköy Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin okul yöneticileri ve pansiyonda kalan öğrencilerle Beşiktaş ilçemizde iftar programı düzenlendi. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Boğaziçi Elektrik Dağıtım A Ş arasında Mesleki Eğitim İşbirliği Protokolü imzalandı. Ramazan Bayramı vesilesiyle İl Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür'ün teşrifleriyle düzenlenen bayramlaşma programı, kurum yöneticilerimiz ve personelimizin katılımıyla gerçekleştirildi. İl Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür'le düzenlenen cumartesi buluşmalarına katılarak fikir, proje ve önerilerini paylaşan tüm veli ve öğretmenlerimize teşekkür ederiz.